Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli vekil arkadaşlarım, Sayın Bakan, değerli bürokratlar, basının değerli emekçileri ve bize hizmet eden emekçi kardeşlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakan, kapitalist bir dünyada yaşıyoruz ve ülkemizde de kapitalist bir düzen var. Ancak kapitalist düzenlerde dahi bazı sosyal devletler yurttaşlarının temel ihtiyaçlarını güvence altına alırlar. Bakın, kapitalist düzende su bile piyasalaşmış durumda, elektrik piyasalaşmış durumda, barınma meselesi, doğalgaz meselesi, ısınma konuları, bunlar temel insani ihtiyaçlar. Biz HDP olarak tüm temel insani ihtiyaçların kamu eliyle ücretsiz olarak sağlanmasını öneriyoruz. Tabii bundan çok uzak bir noktadayız. Ama en azından anayasasında sosyal devlet olduğunu iddia eden bir devlet iki konuda piyasalaşmadan çıkmak zorunda. Özellikle de bakın, her konuda neoliberal politikalar öngörüldü ya 80'li yıllardan başlayarak. Ama bakın o ülkeler bile, İngiltere'nin Covid dönemindeki halini gördük değil mi? Nasıl çöktü? Amerika'nın halini gördük, nasıl perişan oldu? Yani bu anlamda bizim kısmen de olsa kamunun güçlü olması bizi bir miktar kurtardı. Ama biz kamunun daha fazla güçlü olmasını istiyoruz ve sağlıkta ve eğitimde bakın iki temel konu diyoruz. Sağlık ve eğitimin tamamen piyasa alanından çıkarılmasını öngörüyoruz. Ve bunu öneriyoruz Sayın Bakan sizlere. Bakın siz bir özel hastanenin patronusunuz gerçi ama sizin hastanenizde kamulaştırmayı öneriyoruz mesela. Bütün özel hastanenin kamu eline alınmasını ve sağlıkta paranın geçmemesini öneriyoruz. Böyle bir ütopyamız var. Bu ulaşılabilir bir ütopya olduğunu düşünüyoruz. Bizim gibi güçlü bir ülke bunu sağlayabilir. Sayın Bakan, bakın ben özel hastanelere güvenmiyorum. Evet, siz de bir özel hastane yöneticisinin kurucusuydunuz geçmişte ama ben güvenmiyorum. Bakın neden güvenmiyorum? Geçen gün bir skandal yaşadık değil mi Tokat'ta? Şimdi Tokat'ta Medical Park Hastanesi'nde bir hasta bakıcı veya hemşire neyse bir yoğun bakım hastasının boğazını sıktı, öldürmeye teşebbüs etti. Ya böyle bir skandal yaşadık. Şimdi bu siz müdahale ettiniz, kapattınız hastaneyi.
Açıldı.
Tekrar açıldı mı?
Açıldı diye yazıldı Sayın Bakan.
Peki açılmadı peki. Ama Sayın Bakan bakın ben de bakın. Peki benim süremden gidiyor Sayın Bakan. Şunu söyleyeceğim bakın. Ben de kamu hastanelerini tercih etmek istiyorum. Ama sistem beni hep özel hastanelere yönlendiriliyor. Ya geçenlerde bir check-up olmaya kalktım. Gönderdiler buradan, anlaşmalı oymuş özel hastane. Ya kolesterolün bir miktar yüksek çıktı, tamam mı? Üst sınırın da az bir şey üzerinde. Yok şu görüntülemeyi yapacağız, yok efendim anjiyo yapacağız, yok bilmem ne damarınızın bilmem tomografisini çekeceğiz, yok bilmem ne testi lazım. Ya Allah'tan arkadaşım Necdet var, hekim. Ya dedim Necdet bunlar gerekli mi dedim.
Vallahi gerek yok dedi Garo dedi. Hiç bunları çektirme dedi. Ama özel hastanelere bakın, benim annem özel hastaneye gittiğinde vallahi sizi soyuyorlar, size söyleyeyim. Niye? Annemi kandırıyorlar çünkü. Diyorlar ki böbreği ağrıyor diye gidiyor, beyin MR'ı bilmem nesi çekilip geliyor kadıncağız. Çünkü niye doktorlar diyor ki şunu çektirmen lazım, bunu çektirmen lazım bilmem ne. Dünyada en çok görüntüleme yapılan ülkeyiz ya. Herhalde öyleyiz sanıyorum. Yani birinci sırada olabiliriz. Yani Amerika'da böyle bir şey yok. Orada bakıyorsunuz yani veya kamu sisteminin, kamu hastanelerini bahsediyorum Amerika'da. Çok az görüntüleme yapılıyor. Mecbur yapılırsa görüntüleme yapılıyor ve bu anlamda ciddi bir güvensizlik yaratıyor bu durumlarda Sayın Bakan. Bakın bizler kamu eliyle ana dilinde ve ücretsiz sağlık sistemini savunuyoruz ama Sayın Bakan sistem yurttaşlarımızı özele yönlendiriyor. Niye özele yönlendiriyor? Bir kanser hastası, sizin ailenizde hiç kanserli oldu mu bilmiyorum. Allah korusun, benim ailemde var. Ya gidiyor kamu hastanesine kardeşim, diyor ki bir MR çekilecek, 3 ay sonraya sıra veriyor. Ya sizin bir hastanız varsa, 3-5 kuruş gücünüz varsa, gücünüz yoksa bile ne yaparsınız hastanıza? Kredi çekersiniz, yine özele götürürsünüz değil mi? Ya çünkü onun için belki günler çok önemlidir değil mi? Bir kanser hastasında günler içinde bile yayılabilir duygusunuzdasunuzdur. Ve ne yaparsınız? Alırsınız hastanızı özele götürürsünüz. Ve bu böyle bir sistem var. Yani sistem hastayı özele doğru yönlendiriyor. Ve bununla ilgili bazı simsarlar da var Sayın Bakan, bunu biliyorsunuz. Ya bunu nasıl durduracağız? Niye bunu durdurmuyorsunuz? Bunu soruyorum size net olarak. Ve Sayın Bakan bakın, kamu hastanelerinde veya özel hastanede ilaç yazılıyor değil mi? Kamu hastanelerinde özellikle söylüyorum. Ya net olarak söylüyorum, yine bir arkadaşıma örnek vereyim. Bir kanser hastası, sistem ona muadil ilacı yazıyor. Yani en ucuz ilacı yazıyor. Ama en ucuz ilaç sizin belirlediğiniz euro kuru nedeniyle kurtarmadığı için eczaneler o ilacı koymuyorlar sistemine. Gidiyor ne yapıyor? Diyelim ki 1000 liralık ilaç muadili 5000 lira. Aradaki farkı hasta vermek zorunda kalıyor. Yani sistem en ucuz ilacı yazıyor. Ama o en ucuz ilacı ilaç şirketleri üretmiyorlar çünkü kurtarmıyor. Oraya koymuyorlar. Onun yerine pahalı ilacı veriyor. Her ilaçta ilaç farkı ödüyor hastalar Sayın Bakan. Yani bunlara müdahale niye etmiyorsunuz? Niye yurttaşlarımızı mağdur ediyorsunuz? Değerli arkadaşlar, Sayın Bakan, bu konuda gerçekten size bir açıklama bekliyoruz. Yani bu kamu hastanelerinden özel hastaneye doğru yönlendirme meselesiyle ilgili bu MR'lardaki sıra, randevulardaki sıra ve yazılan ilaçlarda en ucuzu ilacın yazılması ve bunların sistemde olmaması, eczanede olmaması ve yurttaşlarımızın fark ödemesi konusunda bir açıklama bekliyoruz sizden. Bizim telefonlarımız susmuyor Sayın Bakan. Vallahi işimizden, gücümüzden, seçim bölgemizden sürekli eminim iktidar AKP, MHP'li arkadaşların da telefonları susmuyordur.
Sayın Bakan, şunu da değineceğim. Bu şehir hastaneleri meselesi. Geleneksel tabii değineceğiz Sayın Bakan. Bakın yurttaşlarımızdan çok sayıda şikayet alıyoruz. Bu özel hastanelerin büyüklüğünden dolayı en çok şikayet alıyoruz. Ya yaşlı bir hasta özel hastane, bu şehir hastanelerine gidiyor. Vallahi bir ucundan bir ucuna yürümesi mümkün değil. Hani o içine arabalar koymuşsunuz ama o arabalar da her dakika gelmiyor ki. Bir birimden bir birime gençler navigasyonla hastalarını götürüyorlar Sayın Bakan. Navigasyonla götürüyoruz diyorlar, navigasyonla. Navigasyona yazıyor bilmem ne birimi nerede diye öyle ulaşıyor. Ya böyle bir hastanecilik sistemi olmaz diye sizi çok eleştirdik. Ama siz devam ettiniz. Peki ben şu boyutuna değineceğim Sayın Bakan. Bu şehir hastaneleri çok büyük maliyet yaratmayacak diye bir iddianız vardı. Geçmiş bakanların öyle bir iddiası vardı ama ben sizin bütçenize bakıyorum. Şehir hastanelerinin maliyetini 2023 yılı için görüyorum. Tam 47 milyar TL kira ve hizmet bedeli ödeyeceksiniz müteahhitlere. Tam 47 milyar TL. O da dolar 22 lirada kalırsa. Sayın Bakan, şehir hastanelerinin sahibi kim? Müteahhitler değil mi? Peki kiracı kim? Devlet. Ya devlet hastanede kiracı olur mu Sayın Bakan ya? Olmaz değil mi? Ama 47 milyar lira biz kira ve hizmet bedeli ödüyoruz yandaş müteahhitlere Sayın Bakan. Bu çok büyük bir yanlışlık. Bakın 47 milyar TL kaç para yapar? Siz dolardan anlarsınız, başkaları da anlar. 47 milyar TL 3 milyar dolar yapar. Şimdi ben baktım bu şehir hastanelerinin maliyetine, 14 tanesinin 7 tanesini ben 3 milyar dolara yapabiliyorum. Yani bir yılda ödediğiniz kira ve hizmet bedeliyle 14 şehir hastanesinin 7 tanesini bana şu bütçedeki parayı verin, ben yapıyorum. Gelecek yılda öbür 7'sini yapsak hepsi tapusu bize geçecek şehir hastaneleri. Sayın Bakan, peki biz niye onlarca yıl bu yandaş müteahhitlere bu parayı ödeyeceğiz diye size net bir soru soruyorum. Sayın Bakan, bakın şehir hastanelerinin kamulaştırılmasını öneriyoruz. Gelin kamulaştıralım. Bugün bir önerge sunacağız. Tüm şehir hastanelerinin 1 TL karşılığında kamulaştırılmasını önereceğiz. Gitsinler tahkime gidecekler değil mi? Londra'ya, Türkiye'nin mahkemeleri değil, Londra mahkemelerine. Emin olun onları borçlu çıkarırız. Yıllardır ödediğimiz kira bedeliyle oranın maliyetlerini misli misli aldı bu yandaş müteahhitler. Londra'daki tahkim mahkemesine gitsinler, bizler tüyü bitmemiş yetimin hakkını koruruz ve onları borçlu çıkarırız Sayın Bakan. Bugün bir önerge vereceğiz ve şehir hastanelerinin 1 TL karşılığında hepsinin kamulaştırılmasını önereceğiz. Kamulaştırdık mı? Evet, kamulaştırdık. Cebimizde 47 milyar TL var mı? Var. Ne yapacağız bu 47 milyar TL ile? Onun da önergesini vereceğiz. Bu 47 milyar TL ile Sayın Bakan, bakın bir yanda 5 müteahhite aktarılacak para, bir yanda 47 milyar TL. Bu 47 milyar TL ile biz tüm çocuklarımıza, 15 milyon kamu okulunda okuyan çocuğa Ücretsiz yemek çıkarılmasını önereceğiz Sayın Bakan. Bakın çocuklarımız okula aç gidiyorlar. Beslenemiyorlar. Gelişim bozuklukları var. Bu ülkenin vicdanlı vekillerinin bu 47 milyar TL'nin, yani şehir hastaneleri eliyle yandaş müteahhitlere aktarılan 47 milyar TL'yi durduracağına inanıyorum vereceğimiz önergeyle ve bu 47 milyar TL ile 15 milyon çocuğumuza, kamuda okuyan 15 milyon çocuğumuza her gün bir öğün besleyici yemek çıkarmayı önereceğiz Sayın Bakan. Bu önergemize sizin de destekle vermenizi istiyorum Sayın Bakan. Sizi son zamanlarda daha vicdanlı görüyorum. Kamucu anlamda daha ciddi adımlar atıyorsunuz.
Süreniz doldu. Bir iki cümleyle bağlarsanız.
Eminim ki siz de bir çocuk hastası, çocuk doktoru olarak çocukların okullarda aç kalmasına vicdanınız el vermez. Bu açıdan bu önergemize sizin de destek vermenizi bekliyoruz.
Teşekkürler Sayın.
Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, İYİ Parti'den şu aşama